Sanayi ve Ticaret Bakanı Nihat Ergün'ün yakınlarıyla birlikte tatilini Bodrum'da geçirdiği iddia edildi. Bakan Ergün'ün önceki gün İskele Meydanı yakınındaki yüzen iskeleye Demirli Regina isimli lüks tekneyle yanındaki yakınlarıyla birlikte mavi tura çıktığı iddia edildi. Çevredeki tekneciler Nihat Ergün'ü yakınlarıyla birlikte bir tekneye binerken gördüklerini ve karşılarında bir bakanı gördükleri için çok şaşırdıklarını söylediler. Bu arada Kent Haber kamerasına yansıyan görüntülerde iskelede demirli bulunan tekne limandan ayrıldıktan sonra Karaada açıklarına, oradan da Gökova'ya doğru ilerledi. Ergün'ün Bodrum'da ne kadar süre kalacağıysa henüz bilinmiyor.